İyi akşamlar arkadaşlar. on Eylül iki bin yirmi Perşembe Kocaeli altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Ayrıca dokuz Eylül akşamki, yani şimdi koşan Kentucky altılımız devam ediyor. Son ayağa kaldık. Hayırlısı diyelim. Nasipse olur. Nasip değilse olmaz. Kocaeli birinci altılı ganyan tahminim bu şekil, şu şekildedir. Birinci ayakta altı numara Küçük Yıldız, yedi numara Skyfall, sekiz numara Toriçem ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş numara Kul Kızı, dört numara Hibiscus'u ilave edebilirler. Yani altı, yedi, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş ile dördü ilave edebilir. İkinci ayak yedi numara Rengül, dört numara Esti geçti. Bu iki at yeterli. Yani ikinci ayakta yedi dört şeklindedir. Üçüncü ayakta iki numara Star Ruby Muhammed Bir Bilgin'le tek olur. Bu at son yarışında sürpriz konumdayken tek önermiştim. sekiz boy geç çıktı. Çok güzel koştu. Üçüncü oldu. Geç çıkmasa yarışı rahat kazanırmış. Yine benzer rakipleri var. Star Ruby tekimizdir. Birinci altılının dördüncü ayağı, ikinci altılının birinci ayağında on numara İşin Aslı, üç numara Madame Chernobyl, altı numara Karl Ross, yedi numara My Blitz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz numara White Water, dört numara Yeğenim Çağan'ı ilave edebilirler. Yani on, üç, altı, yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz ile dördü ilave edebilir. <clears throat> Birinci altılının beşinci ayağı, ikinci altılının ikinci ayağında bir numara Aşkartay, dokuz numara Özgalip, iki numara Baldiyar ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz numara Kızıloğlum, dört numara Rüstem'i ilave edebilirler. Yani bir, dokuz, iki ekonomik oyunlar için yeterli. <clears throat> Daha da geniş oynayanlar sekiz ile dördü ilave edebilir. Birinci altılının son ayağı, ikinci altılının üçüncü ayağında dokuz numara White Flower, iki numara Forget It Fire, bir numara Amiral Hult, üç numara Hat ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı numara Lucky Schultz, yedi numara Filberta'yı ilave edebilirler. Yani dokuz, iki, bir, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı ile yediyi ilave edebilir. Böylece birinci altılıyı bitirmiş olduk.
İkinci altılının dördüncü ayağında iki numara Belalı Tumbul Fırat Arslan'la tek olur. Dördüncü ayakta iki numara Belalı Tumbul tekimizdir. Beşinci ayakta bir numara Ahmet Beyli Murat Gündüzeli ile tek olur. Beşinci ayakta da bir numara tekimiz. Son ayak <coughs> en karışık ayak. on beş numara Aymira, on bir numara Prenses Montana, bir numara Beşireve, Beşirefe, dokuz numara Ciğerpare, sekiz numara Bal Üzümlü ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş numara Öktem, dört numara Mihriban Kaya, iki numara Bozana, üç numara Levni, on üç numara Porsuk Kızı'nı ilave edebilirler. Yani son ayaktaki sıralamam da on beş, on bir, bir, dokuz, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, dört, iki, üç, on üçü ilave edebilirler. Kocaeli tahminlerim de bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.